Kalp kapak ameliyatına karar verdiğimiz hastalarda süreç nasıl ilerler? Öncelikle kalp kapak ameliyatı için bir hazırlık periyodumuz vardır. Bu hazırlık periyodunda kardiyoloji bölümüyle ayrıntılı bir ekokardiyografinin yapılması esastır. Çoğu zaman biz de bu ekokardiyografi yapılırken kardiyoloji bölümünde bulunmaya çalışırız. Kardiyologlarla birlikte değerlendirmek isteriz. Kapağın hem fonksiyonunu hem sahip olduğu anatomik bozukluğu ki bu da bize planlayacağımız cerrahide en büyük yolu gösterecek olan araçtır. İkincisi, erişkin yaşlarda kapak ameliyatına girecek olan hastalara mutlaka ve mutlaka kapak ameliyatı öncesinde koroner anjiyografi yaptırırız. Eğer eş zamanlı bir koroner arter hastalığı da varsa hastanın, bunu kapak ameliyatıyla birlikte aynı seansta çözmek gerekecektir. Mutlaka atlanmaması gereken bir tetkiktir. Diğer bir hazırlık periyodu da kapak ameliyatına girecek olan hastaların mutlaka ayrıntılı diş bakısına gönderilmesi gerekir. Eğer ağız içerisinde bir enfeksiyon odağı, bir enfekte diş veya apse varsa bunu mutlak suretle antibiyotik tedavisi altında tedavi edip daha sonrasında kapak ameliyatını planlamamız gerekir.